Sevgili izleyiciler, bugün size Bismillahirrahmanirrahim sözünün mucizelerinden konuşacağız. Hadislerde bir kere Bismillah diyenin kendisine 4000 sevap yazılacağı, 4000 günahın silineceği ve 4000 derece yükseleceği bildirilmektedir. Ama lütfen videonun tümünü görmeye geçmeden önce, Gizli Sırlar YouTube kanalımıza abone olup, yanındaki zili açıp, bu videoyu like edip, aşağısında yorumlarınızı yazıp, arkadaşlarınıza paylaşıp ve kanalımızdaki diğer videolara bakın, eminim işinize yarayacak. Sizin bu işiniz sebep olacaktır. Gizli Sırlar YouTube kanalımız ve videolarımız birçok insanlara gösterilsin. Geçelim videomuza. Tanrı buyuruyor ki: İzzet ve azametim üzerine yemin ederim ki, Muhammed ümmetinden bir kimse şöyle desin, Bismillahirrahmanirrahim, 700 yıllık ibadetin sevabını yazıyorum. Ve güzel el yazısıyla, Bismillahirrahmanirrahim, yazan kimse cennet ona farz olur. Kim de evinin kapısının üzerine Bismillahirrahmanirrahim yazarsa, helak olmaktan kurtulur. Firavun'un Tanrı olduğunu iddia etmeden önce sarayının kapısının üzerinde, Bismillahirrahmanirrahim, yazılıydı. Bazı müfessirler, bunu Hazreti Cebrail'in yazdığını diyorlar. Firavun Tanrı olduğunu iddia ettiğinde, Hazreti Musa Firavun'un Tanrı'ya iman getirmediğini gördükte, Allah'a şikayet etti. Tanrı buyurdu: Ey Musa, onun küfrü hakkında bir fikrin var ve onun helakını benden istiyorsun, fakat benim kanaatim, sarayının üzerinde yazılı olan o büyük söz üzerinedir. Şerefim ve izzetime yemin ederim ki, o ad orada olunacak. Ona işkence etmeyeceğim. Cenab-ı Hak onu cezalandırmak istediğinde, önce o yazıyı kaldırmış, sonra da ona ceza göndermiştir. Allah Resulü Peygamberimiz dedi ki: Miraç gecesi cennete girdim ve 4 ırmak su, süt, bal ve şarap gördüm. Hazreti Cebrail'den sordum, bu ırmak nereye gidiyor? Hazreti Cebrail dedi, Kevser havuzuna gidiyor. Sordum, nereden geliyor? Hazreti Cebrail dedi, bilmiyorum. Dua ettim, yanıma bir melek geldi ve kapat gözlerini dedi. Ben de gözlerimi kapadım. Gözlerini aç dedi. Gözlerimi açtım, büyük bir ağaç gördüm, o ağacın altında kapalı bir kapı gördüm. Melek dedi ki, Bismillahirrahmanirrahim söyle. Söyledim, kapı açıldı. Bir kubbeye girdim, etrafında Bismillahirrahmanirrahim yazılmış ve Allah'ın isminin mim harflerinin ortasından ırmaklar akıyordu.
Bir ses geldi ya Muhammed, her kimse beni, Bismillahirrahmanirrahim ile sesleye bu ırmaklardan sirab edeceğim. Bir daha hatırlatmak istedim lütfen, Gizli Sırlar YouTube kanalımıza abone olup, yanındaki zili açıp, bu videoyu like edip, aşağısında yorumlarınızı yazıp, arkadaşlarınıza paylaşıp ve kanalımızdaki diğer videolara bakın, eminim, işinize yarayacak. Sizin bu işiniz sebep olacaktır Gizli Sırlar YouTube kanalımız ve videolarımız birçok insanlara gösterilsin.